Körfez ülkesi Bahreyn'de rejim karşıtı gösteriler tüm hızıyla sürüyor. Bahreyn'de 40 yıllık iktidarın düşmesini isteyen protestocular başkent Manama'da kitlesel bir gösteri düzenledi. Ülkedeki halk hareketinin merkezi İnci Meydanı'nda toplanan binlerce protestocu "Sünniler Şiiler birlik halinde" şeklinde sloganlar attı. Siyasi reform talebiyle düzenlenen gösterilere askerler ve polisler de katıldı. Görevimizin insanları dövmek değil korumak olduğuna karar verdik. Halka karşı silah kullanılması utanç verici. Silahlar insanlara karşı değil onları korumak için kullanılmalı. Bu yüzden de halkın yanında olmaya karar verdik. Göstericiler protesto hareketlerinin bastırılması sırasında ölen 7 Şii'nin resimleriyle birlikte üzerinde şehitlere bağlılık yürüyüşü yazan büyük bir pankartın ardında yürüdü.
هذا الشعب المسلم المسالم اليوم
Bu barışçıl Müslümanlar bu topraklarda özgürlüğe ihtiyacımız olduğunu söylemek için buraya geliyorlar. Yıllardır bunu talep ediyoruz ve reddediyorlar.
عشرات السنين ولم نعطى إياها،
Kayıplar verdik ama Allah'ın izniyle özgürlüğümüzü istiyoruz.
على هذه الحرية بإذن الله تعالى.
Bahreyn Kralı Hamad bin İsa el Halife protestoları muhalefetle diyaloğa girmeye çalışarak yumuşatma çabasını sürdürürken bazı siyasi mahkumların serbest bırakılması talimatını vermişti. Ancak iktidardaki Sünni ailesinin son hamleleri halkı yatıştırmaya yetmedi.